Merhaba sevgili Köy T V izleyicilerimiz. Yeni bir programla karşınızdayız. Bugün Şanlıurfa'dayız. Yanımızda Burak Bey var. Burak Bey ile birlikte e, burada ne tür faaliyetler verildiğini sizlere aktaracağız. Yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler. Ee, adım Burak Özer'in. Ee, Ekmen Tarım'da ziraat mühendisiyim. Ee,
Ee, birazcık daha Ekmen Tarım'dan bahsedeyim izleyicilerimize.
e, Ekmen Tarım, e, İrfan Ekmen'in kurduğu, e, merkezimiz Tekirdağ olan on yıllık, on yıl aşkın bir firmayız. E, yem bitkileri üzerine e, çalışıyoruz. E, yem bezelyesi, tritikale, yulaf gibi şeylerimiz mevcuttur.
Bugün e, Şanlıurfa'dayız, e, Harran'dayız. E, burada ne tür bir faaliyet için toplandık izleyicilerimize dilerseniz aktaralım.
Burada e, Türkiye'deki en erkenci e, yem bezelyesi çeşidi olan Arda'nın hasatını yapıyoruz. E, burada pamuk öncesi e, Arda ekimleri başladı.
E, burada gördüğümüz üzere tek başına e, yem bezelyesi de yok. Öyle de bir avantajı var ürünün. Onu hemen izleyicilerimiz görecektir arkamızda ürünü.
Yem bezelyesi e, yanında daha uzun boylu bir bitki istiyor onu tutunmak için, hani onunla rekabet etmek için. E, bu yüzden de tritikale, uzun boylu buğday, arpa gibi bitkilerle bunu birlikte ekebiliyoruz.
Şimdi e, ürünün genel e, özelliklerinden de bahsedeceğiz ama burada önemli olan nokta Arda çeşidi e, sizin kendi çalışmalarınız sonucu ortaya çıkmış bir ürün.
Tabii Ekmen Tarım'ın e, kendi Ar-Ge çalışmaları sonucunda e, çıkmış bir çeşittir.
Hı hı.
E, iki bin on dokuz yılında tescilini aldı. E, şu an Türkiye'deki en erkenci e, yem bezelyesi çeşididir. E, sulak, e, kışın hmm, Ekim-Kasım gibi e, ekilebilir. E, sulak alanlarda ise Şubat-Mart ayında ekilip e, Mayıs ayında çiçeklendiği gibi biçilebiliyor.
Şimdi burada altını özellikle çizdiğimiz bir nokta var. En erkenci çeşit. Erkenci olması bize nasıl bir avantaj sağlıyor?
Erkenci olması e, ikinci ürün ekmeleri için insanlara daha çok zaman kazandırıyor. E, pamuk öncesi, mısır öncesi, ayçiçeği öncesi e, yem bezelyesi ekebilirler.
Ee, şimdi erkencilikten bahsediyoruz. Bugün e, yirmi iki Nisan. Şimdi bugün burada hasat için toplandık. E, hasat yaptıktan sonra bu ürünü nasıl değerlendireceğiz?
E, iki çeşit değerlendirebiliriz. E, bir balya olarak, e, bir de silaj olarak değerlendirme yapabiliyoruz. Şu an bu da e, silaj yapılacak.
E, balya olarak verim e, dekara e, kırk elli balya verebiliyor. Silaj olarak da üç üç buçuk ton civarında bir silaj verimimiz mevcut.
Şimdi yem bitkisi denildiğinde e, akla tabii bazı değerler geliyor. E, hayvanın beslenmesi açısından ona kattığı enerji, e, şimdi tabii ki hayvanı süt veya etçi olarak biz üretiyoruz. Şimdi bu noktada e, bu ürünün e, bize verdiği değerler nedir? Nasıl avantajlar sağlıyor beslenme açısından?
Aha. Yani yem bezelyesi saf olarak ekildiğinde yirmi yirmi beş proteine sahip bir bitkidir. E, fakat bunu e, yanında işte buğdayla, tritikaleyle, arpa ile ektiğimizde e, protein değeri on beş on yedileri ya bulabiliyor.
Bulabiliyor. Hı hı.
Evet.
Şimdi e, birazcık da bu ürünlerin yetiştiriciliğinden bahsedelim. E, erkenci bir çeşit dedik. Evet. Sulak arazilerde, yani sulanabilen arazilerde farklı dönemlerde ekim başlıyor ama e, hasata kadar geçen sürede e, kaç kere sulamamız gerekiyor ya da sulama imkanımız çok yoksa e, nasıl işlemler yapmamız gerekiyor?
Ya sulama imkanı olmayan yerlerde hani kışlık olarak e, Ekim-Kasım aylarında ekilebilir. E, sulamanın olduğu yerlerde e, Şubat-Mart ayında ekilip birkaç sulamayla e, biçime hazır hale gelir.
E, şimdi bu ürünün e, hasata kadar geçen sürede şimdi bakımını yaparken mücadele etmemiz gereken hastalık, zararlı ve tür şeyler var mı? E, ya da besleme ile ilgili ne tür uygulamalar yapmamız gerekiyor?
Ya hastalıkla ilgili e, çok problemi olan bir bitki değil. E, ot mücadelesinde de gerekli ilaçlar kullanılarak e, bunları giderebiliyoruz.
Yani burada dikkat etmemiz tek nokta otla mücadele önlemleri.
Evet.
E, onu yaptıktan sonra herhangi bir sıkıntımız olmayacak.
Evet, evet.
E, şimdi hasattan sonra e, bu üründe bazı tabii parçaları kalıyor ve peşine bu bölgede özellikle pamuk ekilecek. Yani peşine başka ürünler de ekilebiliyor. Bir sonra gelecek ürün için toprağa herhangi bir etkisi var mı? Fayda veya zarar olarak?
E, yem bezelyesi toprağa e, on on beş kilo e, azot bırakıyor dekara. E, aynı zamanda toprağı kabarttığı için e, toprak işlemesi daha rahat sağlanıyor.
Yani hem kültürel anlamda hem de besleme anlamında aslında bir sonraki ürün için.
Aynen, hani birçok bir sonraki üründe zaten hani farkı çok net bir şekilde görürler. Hani yan tarlayla veya tarlanın bir köşesine ekmeyerek bu fark belli olur.
Ee, birazcık da buradaki e, silaj durumundan bahsedelim. Silaj için yapılması gereken işlemler, hani uygulamamız diğer e, örneğin Türkiye'de en çok mısır silaj denince akla mısır gelir. E, o tür silajlarla çok farkı var mı ya da daha mı kolay?
Ya, uygulamada çok bir farklılıklar yok. İlk önce bunu e, namlu olarak biçip arkasından e, silaj makinesi sokuluyor. E,
Bu kadar, yani başka bir sıkıntımız olmayacak.
A, a,
Şimdi e, bu soruları soruyorum. İzleyicilerimiz e, bu ürünü yetiştirmek istediklerinde farklılıklarla ya da herhangi bir zorluklarla karşılaşacak mı? E, ya da daha önce ürettikleri ürünle bir karşılaştırma yaptıklarında soru işareti kalacak mı akıllarında? Onları gidermeye çalışıyoruz. Şimdi e, genel olarak toparlayacak olursak ürünümüz hem besleyici, e, yetiştirmede kolaylıkları var. E, özellikle evet, bu önemli.
her bölgede yetiştirilebilir. Kış, kışlık yazlık olarak ekimleri mevcut.
Hı hı. Yani herhangi bir bölgede e, ben Kars'tan arıyorum, ben işte Antep'ten arıyorum, ben Afyon'dan, Urfa'dan arıyorum. E, herhangi bir problem yaşamadan her bölgemizde yetiştirebiliyoruz.
Hı? Tabii tabii. tabii.
Peki her bölgede yetiştirilebilen bir ürün için her bölgeden size nasıl ulaşabiliriz?
Ee, Türkiye'deki bütün tarım kredilerle çalışmaktayız. Ee, aynı zamanda firmamızı arayarak e, bölge bayilerimizden de temin edebilirler.
Yani size ulaşmak bir telefon kadar yakın.
Bir telefon kadar yakın. Aynen.
Ee, buradan izleyicilerimize son olarak neler söylemek istersiniz? Ee, hem firmanız adına hem de e, Arda çeşidimizle ilgili.
Ee, detaylı bilgi için e, telefonumuzdan ya da sosyal medya hesaplarımızdan bile bize ulaşabilirler her türlü soruları için.
Hı hı.
Ee, Arda'ya gelirsek e, alıp denesinler. E, tarlalar ilk kez ekecekler, özellikle tarlalarının bir bölümünde denesinler. E, memnun kalacaklardır. Hani çiftçimizi üzmeyen bir çeşit.
E, verdiğiniz bilgilerden ötürü teşekkür ederiz. Evet sevgili izleyicilerimiz, bugünlük programımızın sonuna geldik. Şanlıurfa'daydık, Harran'daydık. E, bezelye çeşidimizin hasadını sizlere aktardık. Başka bir programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.